Aa, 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 aa. E, şey Edi, söyler misin Edi? Nasıl görünüyorum?
Bakınca görünüyorsun Büdü.
Oh Edi, biliyorsun ki Güvercin Severler Partisi'ne gidiyorum. Şimdi bana bak ve nasıl görünüyorum söyle. Beğendin mi? Aa, aa.
Bekle bir dakika. O, dur bakalım.
Şıkım değil mi? Aa.
Şey, şey Büdü, farklı görünüyorsun.
Aa.
Aslında Büdü'ye hiç benzemiyorsun. Hatta ve hatta sen Büdü değilsin.
Edi, tabii ki büdüyüm ben. Kim olacağım başka?
Orasını bilemem, sen Büdü değilsin. E bak şimdi gel şu resmin yanında dur ve sana göstermeme izin ver.
Bizim resmimiz.
İşte oradaki Büdü'nün resmi. Büdü hep beyaz boğazlı kazak ve çizgili süveter giyer. Bir de sana bak. Kravat takmışsın ve ceket giymişsin. A, ayrıca Büdü'ye bir bak. O hep saçlarını yukarıya diker. Ama sen yana taramışsın. Gördün mü bak, sen hiçbir şeyinle Büdü'ye benzemiyorsun. Hiç benzemiyorsun.
Ah.
Sen Büdü olamazsın. Büdü! Neredesin Büdü?
Oh, Edi, Edi kes şunu.
Büdü! Söyle, ne yaptın eski dostun Büdü'ye?
Edi, bak Edi, ben sadece farklı kıyafetler giydim. Ve saçımı da farklı taradım çünkü partide iyi görünmek istiyorum.
Dinleyin bayım. Her kimseniz, ne yaptınız benim eski dostum Büdü'ye? Bakın en iyisi siz Büdü'yü hemen geri getirin, yoksa polis çağırmak zorunda kalacağım.
Bayım mı? Ah, tamam tamam Edi, tamam Edi. Ben sana göstereceğim şimdi. Şimdi sana göstereceğim. Bekle burada, bekle.
Sadece bir tane Büdü var ve ben onun nasıl göründüğünü çok iyi bilirim.
Aa! Tamam tamam işte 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 oldu. Tamam tamam işte işte geldim işte Büdü.
Büdü! Büdü bu sensin.
Evet.
İşte benim tanıdığım Büdü. Gel Büdü, gel şöyle resmin yanına da sen olduğundan emin olalım.
Yine mi resim?
Evet, işte o yukarıya dikilmiş saçlar. O her zamanki boğazlı kazak ve çizgili süveter.
Evet.
İşte Büdü bu sensin.
Hı hı. Tabii ki bu benim Edi.
Bu harika. Ama, ama Büdü sen ne yapıyorsun burada böyle?
Ne?
Aa, bana sorarsan hemen giyinmelisin Büdü. Ayrıca saçlarını da tara. Partiye böyle gidemezsin ki.